Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kek tarifi. 3 tane oda ısısında yumurtayı kabıma alıyorum. Ve toz şeker ilave ediyorum. Ve şekerle yumurtayı yumurta, toz şeker, sıvı yağ ve yoğurdu çırptım. Şöyle kakao kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı da vanilya. Unumuzu koyuyoruz şöyle. Şöyle. Miksersiz karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdım. Dondurucuda çekirdekleri çıkartılmış vişnelerim vardı ve çikolata ilave ettim ve karıştırıyorum. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ben çikolatayı bıçakla ince ince kıydım ve kek harcımın içine aldım ve karıştırıyorum şöyle. Vişneleri donmuş halde kullanıyoruz buzu çözülmeden. Ve kalıbıma aldım. Yağlı kağıt serdim. Vişneli çikolatalı kekimi kalıbıma alıyorum. Kekimi 170 derecede, 175 derecede ısınmış fırında pişiriyorum ve kekim fırına gitmeye hazır.